Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar, biliyorsunuz ki arkadaşlar bir tane video atmıştım arkadaşlar, yılan oyunu oynadık diye arkadaşlar. Arkadaşlar 3 like kalmış yani, nasıl desem, ben arkadaşlar ikisini çekmek istedim arkadaşlar. Hemen hemen arkadaşlar play diyelim. Hemen başlatalım oyunumuzu, hemen şöyle başlayalım. Aman ya, başlangıçta ölmeyiz ya. Neyse. Şöyle alalım. 3 olduk, güzel. Bu arada bon yapmamız yok mu be? 10 yapma falan. 6 olduk, çok iyi. Ya kasıyor oyun ya, kasıyor. Neyse neyse. Şöyle gidelim gidelim de ya. Ya ben böyle yaptım ya. Neyse neyse tamam. Dedik 10 yapmamız yok mu? Oo, son anda. Orada bir dakika olmuş hemen. Şöyle. En fazla ben 10 yaparım diye düşünüyorum yani en fazla. Aha 8 oldu vallahi. Heh. Oy, 10 olduk yani. Çok iyi. 13 olduk ya. Biz ne yapıyoruz abicim? Neyse durun bir dakika. Ben ciddiyim ama 10 ya ama ya. Neyse neyse tamam, morali bozmaya gerek yok. Güzel. Ya. Şunu alayım. Elma 1 ama aldım hemen. Çok iyi.
Öf, ne yapıyorum ben ya? Ya ne yapıyorum ben? Ya of ya. Neyse tamam. Ağzını sen de açma lan hemen. <clears throat> Hemen ağzını açıyor. Lan. <clears throat> Neyse tamam neyse. <clears throat> Şuna hemen şey yapayım. Ya. Bakın bu video bu arada arkadaşlar 10 dakika falan olabilir yani. 10 dakika falan da olabilir yani. Tam bu videoya 3 like gelmiş. O zaman bu videoya 2 like gelirse. 2 like gelirse arkadaşlar bunun devamını şey yapacağım. Zaten 18 izlenmiş yani. 18 izlenmiş yani. Beni gerçekten çok mutlu oldum yani gerçekten. <clears throat> Uy, hemen hepsini bir anda aldık, tamam. Olmaz ki şimdi. Neyse. <clears throat> Oyun kasıyor ya. Adam oyunu hepiniz bilirsiniz de. Zaten hepiniz oynamışsınızdır. Ya. Ya neyse. Neyse. Bu benim herhalde en uzun videom olabilir yani. Bu arkadaşlar o zaman Brawl Stars videosu çekmiyorum arkadaşlar. Sebebi arkadaşlar oyun çok kasıyor arkadaşlar. Ben de babamın telefonu yüklemeye karar verdim. Yani ondan da tabii ki de yani yapamıyorum yani. Nasıl sen da çekiyorum yani. Ama Brawl Stars dışında her oyun oynayacağız arkadaşlar telefondan.
Ama tabi mobil değil arkadaşlar. Nasıl desem böyle çok katan oyunlar değil yani. Sadece arkadaşlar nasıl desem böyle kart oyun olur yani nasıl desem mobil oyunlarında nasıl ve mobil oyunlarından arkadaşlar şimdi her şey oynayacağız arkadaşlar bu kanalda. <clears throat> Bırakır nasıl desem ama benim amacım arkadaşlar sizi eğlendirmek yani. Benim para kazanmak falan amacım değil. Sadece sizi eğlendirmek. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ya bir dakika ya, şu ayarlardan şunu bir düzeltmeyi, şunu şöyle yapayım. Şurada kaplumbağa yok, şu olsun. Şurada muz olsun, tamam, play değil. Ama daha iyi oldu Ali. Ya. Neyse. Buna da ne olsun arkadaşlar? Yorumlarda arkadaşlar bekliyorum. Yorumlar bekliyorum. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bunun adı ne olsun? Bu yılan adı ne olsun? O yok olmuş bile. Neyse arkadaşlar, bu da son elimiz olsun bu da. Bakalım ne zaman yeneceğiz. Bak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar.